Neymiş ya böyle?
Bu kaçıncı hırsızlık olayı arkadaş? Dadandılar bizim mahalleye iyice.
Ne oldu? Bir fırtına çıktı da herkes sığınaklara mı gitti?
Vallahi onun gibi bir şey oldu Tarık Bey. Ablamla Esma Hanım'ın dükkanı var. Oraya hırsız girdi. Apar topar herkes oraya gitti.
Sen ne diyorsun Serkan? Olacak şey değil. Ne duruyoruz? Hadi biz de gidip bakalım. Hadi.
Ay bence hiç ayak bağı olmayalım. Hem bazen en büyük iyilik hiçbir şey yapmamaktır. Sonra böyle her şey birbirine karışıyor, küslükler oluyor falan.
Sen çok zeki bir kızsın Alize. Çok zekisin. Sen de çok şanslısın Serkan. Bu da galiba kopan fırtınadan sağlam kalan tek şey. Öyle mi?
Öyle gözüküyor. Buyurun o zaman artık pasta yiyelim, ne yapalım?
Teşekkür ederim.
Tabii. Biz de ne fırtınalardan sağ çıktık ama değerimiz bilinmiyor tabii. Neyse.
İnsan fırtınanın ta kendisiyle evli olunca ölmeyi göze alıyor tabii.
Gençler, siz birbirinize sırılsıklam aşıksınız. Yani bu birbirinize bakışlarınızdan, gözlerinizin içinde kaybolmanızdan o kadar belli oluyor ki... Vakti zamanında gözlerine baktığımda kaybolduğum birini hatırlattınız bana.
Ha. Hani şu bir türlü olduramadığınız hanımefendiyle bir anı mı acaba?
Alize iyidir, hoştur ama bir kusuru vardır. Çok meraklıdır kendisi.
Siz siz olun, aşkınızın arasına üçüncü şahısları koymayın, olur mu? Hatta bu bir aile büyüğünüz bile olsa bunu yapmayın.
Hah, işte benimle aynı dili konuşan birisi daha. Konuşun Tarık Bey.
Konuşayım Serkan da şu beylik meylik, yani benim bildiğim beylikler ortadan kalkalı çok oldu. Biz de şu aramızdaki beyi kaldıralım istersen ha. Bana abi diyebilirsin.
Eyvallah.
Bir abi olarak size tavsiyem kimseyi dinlemeyin. Sadece bunun sesine kulak verin. Çünkü burası ömrünüz boyunca size asla yalan söylemeyecektir.
Sizin hikayeniz ne peki? Siz neden kalbinizin sesini dinlemediniz?
Üçüncü şahıslar araya girdi diyelim. Onlar bunun sesini susturdular diyelim. Onunla aramıza girdiler diyelim.
Onun bir ismi yok mu?
Alizeciğim ne yapacaksın ismini? Hayrına çeşme mi yaptıracaksın sen de?
Ha, yani adı bu kadar mı anılmaya değer biri değil?
Tam aksine. Adını anarsam ve o benim buralarda olduğumu duyar da karşıma çıkarsa, ben de onun gözlerine bakarsam yine kaybolurum diye korkuyorum.
Gözleri ne renkti peki?
Alize.
Ne var ya?
Ama.
Kahverengi. Kahverenginin en koyu tonu. Teni de beyaz. İsmi de Sema.
Sema.
Sessiz olun. Bu abinizin sözlerine kulak verin. Yoksa günün birinde biri gelir, onun göz rengini size sorar. Delikanlı, öyle bir durumda başını kaldırıp gökyüzüne bile bakamazsın. Biliyor musun?
Merak etmeyin. Bizim aile büyüklerimiz bizim iyiliğimizi ister hep.
Zamanında tanıdığım çok zeki bir kız bana aynen şöyle söylemişti. Bazen en büyük iyilik hiçbir şey yapmamaktır.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.